Walking Dead evreninin geleceğine dair büyük bir gelişme önemli bir olasılıkla karşımıza çıkabilir ve bu bir başka dizinin karakteriyle olan bağlantısını içeriyor gibi. Supernatural adlı bir dizi var biliyorsunuz ve yakın zamanda ekranlara veda etmişti. Bu dizide Negan karakterini canlandıran Jeffrey Dean Morgan, Winchester kardeşlerin babası rolünü oynamıştı. Yine bu dizide rol alan bir karakteri canlandıran oyuncu Jensen Ackles önemli bir oyuncuydu bu dizi için ve şimdilerde Walking Dead evrenine geçiş yapması için sinyallerini verdi. Acaba gerçekten böyle bir şey mümkün olabilir mi ve gerçekten Walking Dead evreninde onu görürsek nasıl bir karakterde görebiliriz? Negan'ın oğlu mu olur? Nasıl bir hikayeyle karşılaşabiliriz? Sizlerle bu videoda bu olasılıklardan bahsetmek istediğim eğlenceli bir video hazırladım. Walking Dead evreniyle ilgili pek çok içerik yayınlıyorum ve bütün bu gelişmelerden sizler de haberdar olmak istiyorsanız kanalımı takip etmeyi unutmayın. Dead City'nin ikinci sezonu için heyecanlanıyoruz ve şimdilerde ikinci sezon kayıtlarının yaklaştığını biliyor olmalıyız. Kayıtlar konusunda yeni olan şey ise artık New York yerine Boston bölgesinde yapılacak. Kayıtlar yaklaşık 8 Nisan ile 22 Temmuz tarihleri arasında gerçekleşmesi bekleniyor. Bu evrenin en gizemli yönlerinden biri ikinci sezondan ne bekleneceği konusunda hiçbir fikrimizin olmaması. Negan'ın yeniden kötü bir karaktere dönüşebileceğine dair spekülasyonlar var. Dead City hakkında hazırladığım bir videoda hatta Glenn'in oğlu, Maggie'nin oğlu Hershel'ın Negan'ın düşmanı olacak yönünde bazı teorilerden de bahsetmiştim. Glenn'in ölümünden yıllar sonra bile Maggie Negan'ı öldürme fikrinden vazgeçemiyordu. Bu serinin ikinci sezonu için heyecan yaratmak gerçekten güzel olurdu. Rick serisinin CRM ile ilgili hikayeleri, Daryl Destsy'nin zombiler ve süper zombiler üzerine kurulu olması gibi Dead City'nin de ilgi çekici hale gelmesi için bazı özel öğeler gerekiyor. Jensen Ackles'ın The Walking Dead evrenine katılma ihtimali belki de bu özel öğelerden biri olabilirdi. Ackles çoğunlukla Supernatural dizisinden ve The Boys dizisindeki Soldier Boy karakteriyle tanınıyor. Jeffrey Dean Morgan'la Ackles arasında Supernatural dizisinden gelen uzun süreli bir ilişki ve bağlantı var. Morgan dizide Winchester kardeşlerinin babasını canlandırıyordu ve 2019'da dizideki rolüne uzun bir aradan sonra geri dönmüştü. Jeffrey Supernatural dizisinde rol alırken Walking Dead'de de aktifti. Jeffrey Dean Morgan ve Jensen Ackles'ın 17 Mart Pazar günü Los Angeles Burbank bölgesindeki bir etkinlikte bir araya geldikleri ve bir panelde yer aldıkları bir etkinlikten yeni bir fotoğraf ortaya çıktı. Bu etkinlik sırasında Jeffrey tarafından dile getirilen bir olasılık dikkat çekiciydi. Soru cevap bölümünde Jeffrey, Jensen'ın Walking Dead dünyasında yer almasını umduğunu belirten çarpıcı bir ifade kullanıldı. Bu dizide birlikte olmaları düşünüldüğünde gerçekten heyecan verici bir gelişme olurdu. Jeffrey bu yorumu etkinlikte Supernatural dizisi nedeniyle bir arada oldukları sırada Walking Dead'le ilgili sorular alınca spontane bir şekilde dile getirdi. Bu gerçekleşmesi zor olmayan bir arzu olarak nitelendirildi. Bu da Jensen'ın Walking Dead evrenine katılmasının mümkün olduğunu elbette işaret ediyor. Jeffrey, Walking Dead Dead City'nin oyuncu kadrosunda yer almanın yanı sıra Lauren'le birlikte dizinin yönetici yapımcılarından biri olarak dizinin karar süreçlerinde de etkili bir rol oynuyordu. Bu bağlamda Jensen'ın katılımının olası etkileri üzerine spekülasyon yapmak gerçekten de çok doğal. Jeffrey'nin bu yorumlardan birkaç ay sonra Walking Dead Dead City'nin ikinci sezon kayıtlarının başlamasıyla birlikte Jensen ve Walking Dead'le ilgili yeniden konuşmaya başlaması dikkat çekici. Bu kesin bir şey elbette doğrulamasa da olasılıklar üzerine bizleri düşünmeye sevk etti. Walking Dead Dead City ikinci sezonu için izleyicilerin ilgisini çekecek ve diğer spin-off'larla rekabet edebilecek bazı yeniliklere ihtiyaç duyuyor. Bu bağlamda Jensen Ackles'ın katılımı diziye ekstra bir ilgi katması açısından önemli bir adım olacaktır. Ama Jensen'ın hangi karakteri canlandıracak konusu da merak konusu. Negan'ın önceki ilişkilerinden bir oğlu olduğu ve bu karakterin Dead City'nin ilk sezonunda ele alınmadığı biliniyor. Negan'ın oğlu Joshua'nın hikayesi ikinci sezonda daha detaylı bir şekilde işlenebilir. Bu Dead City'nin hikaye anlatımında yeni bir boyut açabilir ve Jensen Ackles'ın bu rolü üstlenmesi de diziye büyük bir dinamizm katacaktır. Ama tabii ki bu teori için bir zaman atlamasının gerekli olacağını unutmamak gerek. Walking Dead evreninde belki farkında değilsiniz ama Dead City'nin ilk sezondaki olaylar kıyametin 17 ile 18. yılları arasında New York'ta gerçekleşiyordu. Bu süre zarfında Walking Dead serisi sona ermiş ve Commonwealth'in hikayesi, Rick ve Michonne'un çözülmemiş maceraları dahil olmak üzere pek çok olay zaten geride kalmıştı. Bu senaryoda Negan'ın oğlunun yaşının yaklaşık 6 ya da 7 olması gerekiyor. Eğer bu karakteri seride daha da ileriye taşırsanız en fazla 15 yaş civarında bir şey olacaktır. Jensen Ackles'ın Walking Dead evrenindeki potansiyel rolüne gelirsek onun Negan'ın oğlu olabileceği ihtimal pek de kalmıyor. Ama illaki dizide yer alacaksa bu onun Negan'ın yeni bir düşmanı ya da yeni bir müttefiki olarak olabilir. Belki de o dönemde Negan için çalışan ve şimdilerde New York yönetecek bir karakter bile olabilir, bilmiyorum. Bu gibi olasılıklar gerçekten ilgi çekici olabilirdi ve Supernatural hayranlarını da heyecanlandırırdı. Bu yüzden bu ikinci sezon için mükemmel bir nokta olurdu. Peki Dead City ile ilgili daha ilgi çekici neler eklenebilir diye düşündüğümde belki de Negan'ın elinde çok fazla acı çeken Dwight ve Sherry karakteriyle ilgili bazı şeyler olabilirdi. Fear the Walking Dead'te onların sonucunu görmüştük ve ölümle sonuçlanmamışlar. Sonunda Negan'ın eski sığınağına doğru yola çıkmışlardı. Belki de bir şekilde Negan'ı arama arzusuna erişip onun peşine düşebilirler, bilemiyorum. Bu anlamda Dwight ve Sherry'nin Dead City ile ilgili bir bağlantı kurması gerçekten güzel olabilirdi. Peki sizce Dead City'nin ikinci sezonu nasıl heyecanlı olabilirdi? Yorumlarınızı bekliyorum ve Jensen Ackles'ın bir karakter olarak katılmasını ister miydiniz? Negan'ın düşmanı ya da müttefiki olarak. Yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.